Merhaba sevgili takipçilerimiz. Bugün günümüze kahve ile başlayalım dedik.
Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan selamlar olsun. Biz annemle kahvemizi içelim şimdi. Sonra dışarıda işlerimiz var. Onlarla devam ederiz. Bu kavunları bu mevsimde yemesi çok rahat ve çok lezzetli oluyor değil mi? Hemen böyle doğalından.
Doğalından ikiye kesiyoruz. Herkese birer tane kaşık.
İçindeki çekirdekleri
kenara çıkarsın, yesin. Afiyetle.
Şifa olsun.
Evet, şifa olsun.
İçeri girelim. Burada bir yandan yine sabah kahvaltısının çöpler kenarda, domatesleri çıkardım. İşte limon suyu falan var. Onlarla güzel bir salata. Ama öncesinde salata malzemelerini de şu şekilde suya koydum. Kimisi bizim bahçeden ama taze soğanlar satın aldık. Bunlar sirkeli suda bekliyorlar. Burada da yine sebzeler sirkeli suda bekliyor. Buraya da çok kötü bir haber ki Türk kahvemiz çok az kalmış. <laughs> O yüzden az bir kahve yapacağım bizim emektar cezve ile. Şimdi kahve fincanlarını da adanın bu tarafına aldım. Airfryer'da bulaşık makinesinde yıkayınca inox kısımları biraz bozuluyor ama olsun, hayatımızı kolaylaştırmak için onu da yapmak zorundayız. Bu taraf bizim yukarı giden merdivenler. Şuraya da fırını falan koyuyoruz. İşte pazardan geldiğimizde yerleştireceklerimizi falan koyuyoruz. İşte yumurtaları falan koyuyoruz. Bu ocağa koydum. Buradaki sebzeleri de alt üst ettim. Birazdan çıkartırım. Kahvenin yanına da böyle buzla, ayvayla kuş üzümü atmıştık. Onları kaynattım. Hoşaf gibi. Onu yiyeceğiz. Çok lezzetli oluyor. Tamamdır. Sebzeler yıkandı. Şimdi dışarıda işler var. Onları halledip eve tekrar geri döneceğiz. Bu da var. Bunu da şuradaki çiçeği sulamak için kullanalım. Daha doğrusu bitkiyi.
Evet, size durum güncellemesi yapayım dedim. Dışarıda işlerimiz vardı, onları hallettik. Sonra eve tekrar gittik. Öğle yemeğimizi yedik. Şimdi yine sahile geldik. Hatta buraya gelirken sahile çekeyim dedim ama içimden de diyorum ki denize girilecek hava tam. Nitekim denize girenler de var. Yani mevsime göre çok çok sıcak. Bugün de sahil çok temiz. Biz de böyle yanımıza leblebi falan aldık. Bir bardağa koyduk. Sahilde leblebi yiyeceğiz. Ben pişmanım açıkçası bugün denize girmediğime. Ama belki birazdan eve gidip girebilirim. Çünkü gerçekten çok sıcak. Şimdi biz leblebimizi yiyelim. Sonra eve geçelim yine. Ben bizimkilerin yanına arabaya geldim. Şimdi leblebi yiyip sanırım denize girme isteğimi gerçekleştireceğim gibi bugün. Ve ayrıca bugün Ekim ayındayız henüz halen de. Ona rağmen bir sıcak var. O yüzden sürekli işte suları dökmeyelim, israf etmeyelim, bahçeye dökelim, balkona dökelim diye ondan bu kadar ısrarcıyız. Ya gördüğünüz gibi size gördüğünüz az önce gerçekten 2-3 kişi, hatta daha da fazlası vardı. Rahatsız etmemek için çekmedim. Sahilde güneşlenenler de vardı. Yani bundan dolayı her videomuzda bu konuda ısrarcıyız. Evet, eve geldik artık. Yani Ekim ayındayız dedik. Şu sıcak, yani normalde bizim arka taraf eser. Çamlardan dolayı ama o bile esmiyor bugün. Normal değil bu. Şimdi hayatın gerçekleriyle yüz yüzeyiz. <laughs> Anlık. Akşama ne yemek pişireceğiz? Hemen göstereyim. İncik aldık. Suya koyduk. Hatta bahçede pişireceğiz. Bu güzel havayı değerlendirmek lazım. Hava böyle esmediğinde falan biz genelde pişiyi falan da kızartmayı da dışarıda yaparız ki bu aralar çok gerçi pişi kızartma yapmıyoruz. Ama inşallah ileride yapmaya devam edeceğiz. Böyle koltuğu da çevirdim. Tüpün başını bekleyeceğim çünkü çok fazla kedi falan geliyor. Yani mama veriyoruz. Hatta buradaki birçok kişi mama veriyor. Ama tabii doğal olarak etin kokusunu duyunca yani otomatikman geliyorlar doğalları gereği. Şimdi ben biraz bekleyeyim pişmesini. Aa, köpek hatta şu an duymadı ama kokuyu, kapıda açık. Geçen ekmek verdiğimiz köpek hep gelir, alır gider.
Evet. Demek ki beklediğim iyi olmuş. Bakalım biraz daha pişsin, en az bir yarım saat. Ben burada oyalanırım zaten. Sonra evin içinde işlerim var. Onları hallederim. Sonra yemek faslı derken bir günü daha bitirmiş oluruz. Evet, işte geldi Afacan. <laughs> Nasıl bakıyor? Burada da çöp var. Onu da atmaya gideceğim. Onun kokusunu aldı ilk önce. Dur sana bir ekmek vereyim. Dur bekle. Dur geliyorum, bekle. Tamam, bekle beni orada. Hemen hemen kaynamış. Şöyle birazcık yer değiştirelim. Şimdi aflarını da attırırım ben. Evet, yemeğimiz hazır. Sade bulgur pilavı yaptık. Haşlama, hatta dumanı üstünde şu an kameraya da yansıyordur. Burada domatesli tarhana çorbası yaptık. Ekmeği de bugün yeni almıştık dışarıdan. Bahçeden de yeşilliklerimiz, biberimiz de yine bahçeden. Daha önce de hatta çekimini yapmıştık size. Biberimiz büyüdü. Hatta arkada da birkaç tane daha var. Onları da toplarız birlikte. Biz bugün yemeğimizi yiyelim artık. Yarın yine devam ederiz. Bugünlük burada videoyu sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.